on beşinci yüzyıl şeyhi adı Yusuf Sinanettin, divan şiirinin ilk büyük üstadı. Eserleri vardır birkaç tane ve önemli. Hüsrev Şirin Harname divandır adı. Edirne'de doğdu, adıdır Ahmet Paşa. Gazel, kaside, şarkı önemlidir murabba. Kendinden öncekilere yaptı nazirecilik, onun önemli eseri Kerem Kasidesi. Necati Bey divanın ilk orijinal şairidir. Deyim atasözü halk tabiri ile ünlendi. Mersiye ve gazelleri ile tanındı ama şiirlerinden nazirelerde söylendi. Ali Şir Nevai ilk hamse sahibi, Mecalisün Nefais ilk tezkiredir. Çağatay edebiyatına mensup şair. Türkçe üstündür Muhakemetül Lugateyn. Sinan Paşa ahenge düşkün secili nesir. Süslü neslin ilk ve en önemli temsilcisidir. Tazarruname süslü neslinin ilk örneğidir. Diğerleri Marifname, Eskiretül Evliya. on altıncı yüzyıl şairi adı da Fuzuli. Eserlerinde konuştu hep Azeri Türkçesi, gazel şairi ve de aşıkane gazelleri. Leyla Mecnun Bengü Bade ve de Sakinnamesi. Adı Baki'dir, lakabı Sultanı Şuara. Hiç mesnevi yazmadı, tasavvuf konuları da. Şiirlerinde halk söyleyişine de yer verir. Ününü kazandıran Kanuni Mersiyesidir. Para karşılığı gazel yazdı. İsmi de Zati. Önünü şairlerine hocalık yaptı. Ahmet Paşa ve Necati Bey'den etkilendi. Letaif Şemi Pervane mektubu yazdı. Taşlıcalı Yahya Şahu Gede ve de Divanı Fuzuli'den sonra yüzyılın en üstün sanatkarı Mustafa Üzüntüsü için Şehzade Mersiyesi, Ecdas kitabı, Usul Yusuf Zeliha eserleri Sehi Bey Edirne'de doğdu, yaptı divan katipliği. Büyük şair Necati Bey'in yanında yetişti. Anadolu'da yazılan ilk şairler tezkeresi Sehi Bey yazmıştır onu, ismi de Heşt Behişti. Latifi Tezkiretü Şuara'yı yazdı. Zengin edebiyat kültürü ve nesir ustası yeni bir üslup geliştirdi ve Fuzuli Erbai bir diğer eseri de vardı Suhbetül Uşşaklı. Seydi Ali Reis Kaptanı deryalık yaptı. Yanı sıra Kitab-ül Muhit eseri vardır. Kurtlar Vadisi Pusu izledi ve beğendi Memati'yi ve de yazdı ilk yazısı Miratül Memaliki Piri.